Herhalde aynı yaşta.
Aha öptü.
Ay inanmıyorum.
Hamza sen de hadi öp kardeşi. Sen de öp.
Öpme lan, gel buraya.
Hamza, Hamza gel öp hadi kardeşi.
Gel lan buraya.
Hamza.
Hamza dilden öper.
Hamzacığım hadi kardeşi öp, sen de öp.
Ya dudağını çektin mi?
Hadi sen de yanağından öp hadi.
Çocuğu.
Hadi öp babaannem, öp hadi. Hadi öp.
Güle güle.
Güle güle.
Gel. Gel Yiğit Hamza.
Sen öpünce suçsa, sen öptürünce niye çek kaçıyor? Ama kızımız öptü oğlumuzu.
Bırak kız oğlumuzu öptü.
Tamam öptüm. Sıkıntı yok.
Hadi öp babaannem, hadi öp.
Bak bakkal diyor.
Hamzacığım bak.
Hadi arkadaş öp anneciğim. Öp kardeşim.
Hadi öp, öp sarıl da öp. Hamzacığım.
Hamza da kaç.